L P G'ye yirmi beş kuruş daha zam yapılacağına dair haberi az evvel sıcak gelişme diye duyurmuştuk zaten. Akaryakıta üst üste gelen zamlar ne anlama geliyor? Şimdi çok net bir örnekle başlayalım haftaya. Balıkçılar, Karataşlı balıkçılar, tekneyle balığa açılanlar artık balık tutmaktan vazgeçmek üzereler. Çünkü tuttukları balıklar teknelerine koydukları mazotu dahi karşılamıyor. Onun haberiyle başlayalım.
Dolar on lira sınırını aştı. Gözler gelebilecek zamlara kilitlendi. Akaryakıt zammı onlardan sadece biri. L P G iki Kasım'da kırk dokuz kuruş zamla cepler sarsılmıştı. Yeni zam geldi gelecek derken gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere otogazın litre satış fiyatına yirmi beş kuruş daha zam geldi. Pompaya yansıyan bu zamlar çiftçisinden işçisine kadar herkesin cebini yakıyor.
iki bin dörtten beri mevcut olan hükümetimiz e, Ö T V'siz mazot desteği veriyordu balıkçılarımıza, yurt genelindeki balıkçılara. Fakat maalesef son zamlardan sonra Ö T V'siz mazot pompa fiyatlarını e, geçmiş durumda.
Sabahın erken saatinde işe koyuluyorlar. Attıkları her ağda, tuttukları her balıkta emekleri var. Ancak o emek akaryakıttaki zam karşısında eridi. Adana'daki Karataşlı balıkçılar yaşadıkları sıkıntıyı C H P'li Müzeyyen Şevkin'e anlattı.
Bu akaryakıta gelen son zamlardan sonra tuttuğumuz, avladığımız balıklar bu Ö T V e, mazotu, akaryakıtın şeylerini karşılayamaz duruma geldi. Büyük bir mağduriyet var.
Akaryakıtların bir nebze yükselmesinden dolayı sıkıntımız arttı. Yani bu masrafların yarı yarıya düşürülebilmesi bizim açımızdan daha iyi olur. Ee, bu da bizim balıkçılığı sürdürebilmek açısından bize bir fayda sağlayabilir.
Artan maliyetler karşısında eziliyorlar. Hepsi iki yol var diyor. Ya destek bekleyeceğiz ya da bu tekneleri terk edeceğiz.
Karataş'ın zaten geçiminin yüzde doksanı balıkçılık. Yani burada balıkçılığın bitmesi demek, Karataş'ın bitmesi demek.
Zam daha gelmedi ama iddiası bile cepleri eritmeye yetti.